Dış cephe ustalığı yapıyorlar. Yani dış cephede kaplama, mantolama tarzı işleri var ve çok talep olduğunu düşünüyorlar kültür taşlarına ve kültür taş döşemecilikleri de yapıyorlarmış. Şimdi kendileri üretime karar verdiler. Kendileri ekip olarak geldiler. Güzel yerinde tesisimizde hem alışverişlerini yapıyorlar, hem bağlantılarını yaptılar, hem de dökümünün nasıl olduğunu görmeye geldiler. Kendisine hemen bir tanışalım arkadaşımızla. Bizi nereden bulmuş, nasıl bulmuş, beğenmiş mi, geldiği yerde ne görüyor? Hemen bize biraz anlatsın.
Sosyal medyadan gördüm.
Evet kardeşim.
Taş işi yapmaya karar verdik.
Evet.
İşte geldik, tanıştık.
Karlı mı sektör?
Karlı bir sektör olarak görüyoruz şu an.
Evet, görüyorsunuz.
Başlayacağız inşallah.
Ya başlayacaksınız inşallah.
Evet.
Abili, kardeşli, akraba bağlarıyla beraber yapacaklar arkadaşlar bu işi.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda biz bilgi birikimlerimizi her türlü verdik. Kendileri en kısa zamanda bir tesis kuracaklar ve sizin bölgedeki taş ihtiyaçlarınızı karşılayacaklar arkadaşlar. Görüyoruz, bu şekilde de kurumasını sağlıyor. Çıkan taşları da görüyorsunuz. Kendi doğal rengi, orijinal rengi. Hayri abi, var mı bir isteğin, bir arzun abim? Millete bir şey söylemek istiyor musun?
Şu an için kafamızdaki bütün soruların cevabını bulduk. Hayırlısıyla biz cesaretimizi kullanıp başlayacağız Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, sizler de bir an önce bizlerle tanışın. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.